Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben matematik öğretmeni Nevzat Hoca. Bu dersimizde permütasyon konusuyla alakalı ÖSYM tarzında sorular çözeceğiz. Bir önceki dersimizde konu anlatımını yapmıştık. Kaynağımız King Yayınları, T Y T Soru Bankası, T Y T Matematik Soru Bankası. Kaynağımız sıfırdan başlayıp ilerleyen bir kaynak. Konuyu temel sorularından öğretiyor. Sonrasında ÖSYM sorularına geçiyor. Şimdi ilk sorumuzla baş, başlayalım. ÖSYM tarzındaki sorularla dersimize başladık. Öğretmeni ilkokulda okuyan Ayşe'ye ödev olarak haftanın yedi gününün isimlerini aynı harfle başlayanlar yan yana gelecek biçimde defterine sırasıyla yazmasını istiyor. Önce haftanın yedi gününü bir yazalım arkadaşlar ki neler var? Pazar, pazar, pazartesi, pazartesiden başlayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar var. Şimdi istediği neydi öğretmeninin? yedi günün isimlerinin aynı harfle başlayanları yan yana gelecek biçimde defterine sırasıyla yazmasını istiyor. Buna göre e, bu ödevi e, kaç farklı şekilde yapabilir demiş Ayşe. Şimdi aynı harfle başlayan pazartesi, pazar, perşembe e, harflerini görüyoruz. üç tane. O zaman şunları bir bloklayalım. Pazartesi, pazar ve perşembe. Bu üç gün burada. C ile başlayan, e, Ç ile başlayan cuma, e, kimler var başka arkadaşlar? Cumartesi ve cuma günleri var C ile başlayan. Cuma ve cumartesi bunları bir blokladık. Bunu da bu şekilde aldık. Geriye ne kaldı? Salı ve çarşamba kaldı. Bunları da ayrı ayrı yazdık. Şimdi bu şekilde blokladığımızda bakın arkadaşlar şurası bir, iki, üç, dört. Bunlar kendi arasında dört faktöriyel şeklinde sıralanır. Ama tabii ki buradaki e, P harfleri hepsi ayrı bir gün olduğu için kendi içinde üç faktöriyel onlar sıralanacak. sıralanacak. E, buradaki cuma ve cumartesi kendi içinde iki faktöriyel şeklinde sıralanacak. Sorumuzun cevabı bu şekilde olacaktır. E, dört faktöriyel yirmi dört, üç faktöriyel altı çarpı iki, yirmi dört çarpı altı, yüz kırk dört, iki ile çarptık iki yüz seksen sekiz. Bu sorumuzun cevabı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Şimdi burada bir galeride A, B ve C marka otomobillerden aşağıda gösterilen renklerde ikişer tane bulunmaktadır. altı tane otomobil var. Her renkten iki tane, iki mavi, iki, e, pardon üç mavi, bir siyah, bir kırmızı, iki kırmızı araç varmış. Galerici bu altı otomobili ilk sırada kırmızı ve son sırada mavi renk olmak üzere tek sıra halinde kaç farklı biçimde dizebilir demiş arkadaşlar. Sergileyebilir demiş. Şimdi şöyle bir bu arabaları altı tane araba olduğu için bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk başta ne olacak arkadaşlarım? İlk başta e, ilk sırada kırmızı. Bakın ilk sıraya kırmızı koyarsam kırmızı araba kaç tane var? E, bir, iki, iki tane. İki farklı kırmızı arabadan e, birini koyabilir. İki ihtimal var e, ilk sıraya koyacağı. Son sıraya kimi koyacak arkadaşlar? Son sıraya mavi renk. Son sıraya da mavi renk koyduğunda son sıraya koyacağı arabalarda e, nedir arkadaşlar? Bu mavi renk arabalardan kaç tane var? Üç tane var.
Şimdi bunu da üç ihtimali de buraya koyduk. Ortaya dört tane araba kaldı. Ortaya kalan arabalarda iki mavi var, bir kırmızı, bir siyah var. Ama bakın arabalar farklı farklı arabalar. Gördüğünüz gibi. O nedenle arkadaşlar bu dört araba da kendi içinde dört faktöriyel şeklinde sıralanır. Öylece sayılacak olursak dört faktöriyel çarpı üç çarpı iki oldu. Yine yirmi dört çarpı e, altı oldu. yirmi dört çarpı altı da nedir arkadaşlar? yüz kırk dört olur. Burada yüz kırk dört farklı şekilde sıralanabilir gördüğümüz arabalar sevgili arkadaşlar. Bakın burada hocam mavi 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 niye tekrarlı permütasyon olmadı? Çünkü arabalar farklı farklı arabalar. Yani birbirinin aynısı arabalar olsaydı tekrarlı permütasyon yapardık. E, değişmeleri, sırayı değişme, yani yer değiştirmeleri sırayı etkilemezdi. Aynı arabalar olsaydı. Renkleri aynı ama farklı modelde, farklı tipte arabalar olduğunu görüyorsunuz zaten sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz. Anne, baba ve dört çocuktan oluşan bir aile. Hatıra fotoğrafı çektirecek. Bu fotoğrafta anne ve baba aralarına bir çocuk gelecek şekilde önde. Ee, diğer çocuklar da arkada olmak üzere sıralanacaklar. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle üçlü o zaman bir, iki, üç arkada, üç önde sıralanacaklar. Anne baba bu şekilde, anne burada, baba burada e, olabilir. E, veyahut da anne ile baba yer değiştirebilir. O zaman iki ihtimal buradan geldi. Çarpı böyle başlayalım. Ortaya çocuklardan biri, dört tane çocuk var. E, dördünden herhangi biri gelebilir. O zaman dört ihtimal burada var. Çarpı dört dedim. Kalan üç çocuk da yukarı sıralanacak. Kalan üç çocuk da yukarı nasıl sıralanır arkadaşlar? üç faktöriyel şeklinde sıralanır. Öyleyse iki çarpı dört çarpı altı olacaktır. dört kere altı yirmi dört, iki ile çarptık kırk sekiz. Bu sorumuzun cevabı kırk sekiz olacaktır sevgili arkadaşlarım. Geçelim bir diğer sorumuza. Bu sıralama sorusuyla alakalı bir şey söyleyeyim. Geçmiş yıllarda ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda bu tarz benzer bir soru vardı. Orada da bir manavın tezgahındaki işte meyveler sıralanıyordu. Belli kuralları vardı. Önlü arkalı bir sıralama sorusu yine ÖSYM sınavlarında, T Y T sınavında gelmişti. Geçiyorum arkadaşlarım. Bir doğal sayıda e, rakamlarının soldan sağa doğru sıralanışı ile sağdan sola doğru sıralanışı aynı ise bu sayıya palindrom sayı denir. Örneğin bir, iki, üç, iki, bir, yani bu soldan sağa doksan, sağdan sola doksan aynı sayı çıkıyor. Böyle olunca palindrom sayı diyormuşuz. Bunu tanımladı bize. Buna göre iki aynı rakamın yan yana gelmediği, bakın iki aynı rakamın yan yana gelmediği. Sonuçta mesela şurada bir, iki, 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 bir, bu da bir palindrom sayıdır. Hani böyle bak aynı rakamlar yan yana geliyor. Böyle olmamak şartıyla diyor beş basamaklı kaç farklı palindrom sayı vardır? Şimdi bunu yazacak olursak arkadaşlar beş basamağı şöyle bir yazalım. bir, iki, üç, dört, beş. Rakam kaç tane rakamımız var? sıfır. Sıfırdan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on tane rakam var. Ancak sıfır arkadaşlar beş basamaklı sayıda sıfır binler basamağına, on binler basamağına gelebilir mi? E, gelemez. O zaman buraya yazabileceğim dokuz tane ihtimal var. Niye dokuz tane ihtimal? Çünkü sıfır yazmadım.
Ee, ikinci sıraya sıfır hariç diğer hepsi gelebilir. Bakın yan yana aynı da olmamış oluyor. Yani şunlardan herhangi biri gelebilir. Yine dokuz ihtimal var. Bir de şöyle bir şey. Ben buraya ne yazdıysam, buraya ne yazdıysam sona aynısı gelmeyecek mi? Çünkü palindromun kuralı o. Bakın bir var, bir var. iki var, iki var. Ee, bu şekilde olduğu için ben buraya dokuz taneden dokuz, e, sıfır hariç dokuz rakamdan herhangi biri dedim dokuz ihtimal. E, o zaman buraya da onun aynısını yazacağım için bir ihtimal. Tamam, aynısını buraya yazacağım. Yan tarafa sıfır hariç dokuz tane daha yazabilirim. sıfır hariç dokuz tane yazarsam yan yana aynısı olmamış olur. E, o zaman yine buraya bir tane yazarım. Şimdi bakın arkadaşlarım buraya sıfır da dahil. Çünkü az önce birinciye sıfır yazmadım. Buraya sıfır dahil dokuz tane rakamdan birini yazdım. Atıyorum kimi yazdım? ikiyi yazdım. Bu sefer sıfır yine açıldı. Yine önümde dokuz tane rakam var. Çünkü sıfır buraya da gelebilir. Öyleyse buraya yine dokuz tane yazabilirim. Öyleyse bu işlemin sonucu arkadaşlarım dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir çarpı dokuz da yedi yüz yirmi dokuz olacaktır. Bu sorumuzun cevabı umarım anlaşılır bir çözüm olmuştur sizler için de sevgili arkadaşlarım. Geçtim bir diğer sorumuza. Hafta sonu ders çalışmayı planlayan Sinan aşağıda gösterilen çizelgeyi tamamen doldurarak bir ders çalışma planı hazırlayacak. Tamam. Hazırlayacağı bu programı cumartesi günü Türkçe ve matematik. Bakın cumartesi bu sabah öğle akşama iki ders yerleştirecekmiş. Türkçe ve matematik. Türkçe ve matematiklerden oluşturacak. Ee, pazar günü ise fizik, kimya, biyoloji. Fizik, kimya, biyolojiyi bu üç yere dağıtacak. Ee, her seans yalnızca bir ders. Yani bir seansta, sabah seansında hem Türkçe hem matematik yarı yarı çalışamaz gibi düşünün arkadaşlarım. Ee, düşünen Sinan ders çalışma programını kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi o zaman burada fizik, kimya, biyoloji sıralanacak. Zaten bu fizik, kimya, biyoloji nasıl sıralanır? üç faktöriyel şeklinde sıralanır. Pazarda sıkıntı yok arkadaşlar. Pazar günü üç faktöriyel şekilde sıralandı. Geldik cumartesi. Şimdi cumartesiyi şöyle söyleyelim. Şimdi bu üç saatten bir ikisi hmm, Türkçe, biri matematik veya iki matematik bir Türkçe olabilir. İki matematik bir Türkçe yapalım. Kendi dersimize e, ayrıcalık tanıyalım. Matematik, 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 Türkçe. Bakın böyle sıralansa kaç farklı sıralama olur? Matematik, matematik, Türkçe olabilir. Matematik, Türkçe, e, matematik, araya bir Türkçe aldı kafası dinlendi diyebiliriz. Veyahut da Türkçe, matematik, matematik. Şimdi bu benim yaptığım sıralama ne? İki matematik olan, bir tane Türkçe olan sıralama. Kaç durum çıktı? Üç durum. E bir de bunun aynısını iki Türkçe bir matematik için yapabiliriz. O da aynısı oluşur. Yani e, üç tane de öyle gelir. Yani toplam altı farklı sıralama da buradan gelir. Demek ki toplam e, oluşacak program e, cumartesi pazar, cumartesi altı, pazar üç faktöriyel, o da altı olacak. Bu cumartesiden gelen, bu da pazardan gelen, yani altı çarpı altı, otuz altı farklı şekilde bu sıralama yapılabilir sevgili arkadaşlarım. Bu şekilde deriz ve işaretleyip bir diğer sorumuza geçeriz. Umarım anlaşılır bir çözüm olmuştur yine sizin için. Şimdi dört şehir ve sınırlarını gösteren bir harita bulunan, haritada bulunan her şehir birbiriyle sınır olan şehirlere farklı renklere boyanmak üzere sarı, mavi, kırmızı Sarı, mavi, kırmızı, yeşil ve pembe renklerinden biriyle boyanacak. beş tane renk var elimizde. Tamam. Haritada bulunan e, Bilecik e, şehri mavi ile boyandığına göre bu harita kaç farklı şekilde boyanabilir? Arkadaşlarım neydi? Kural neydi? E, birbiriyle sınır olan şehirler farklı renkte boyanacak. Bakın bunun altını çizelim. Şimdi o zaman kaç farklı şekilde boyanabilir? Bursa'dan başlayalım. Şimdi elimde beş tane renk var. Sarı, mavi, kırmızı, yeşil ve pembe. Ama Bilecik mavi olduğu için buraya mavi kullanamam. Geri kalan dördünden dördünü de kullanabilirim. Atıyorum buraya sarıyı kullandım varsayalım. Şimdi sarıyı kullandıysam Kütahya'ya e, hem mavi hem sarıyı kullanamayacağım. Geri kalan beş renkten üç renk kaldı. E, o zaman bu Kütahya'da kırmızıyı kullandığımızı varsayalım. Şimdi Eskişehir'e Bilecik ve Kütahya'nın rengi olan kırmızıdan başka diğer bu beş renkten diğer üçünü kullanabilirim. O zaman buraya da üç tane kullanabilirim. dört çarpı üç çarpı üç buradan cevabımız çıkacaktır arkadaşlarım. dört çarpı üç on iki, üç ile çarptık otuz altı. Demek ki bu boyama işlemini otuz altı farklı şekilde yapabilirmişiz. Geldik bir diğer sorumuza. Burada aşağıda Murat'ın takip ettiği televizyon kanallarının türü ve isimleri verilmiş. Murat bu kanalları aşağıda, şimdi haber kanalı A B C, üç tane kanal var. Spor kanalı da D F. Murat bu kanalları aşağıdaki koşullara uygun şekilde sıralayarak kanal listesi oluşturacak. Haber ve spor kanalları kendi içlerinde arda arda. Yani şöyle A B C bir blok halinde olacak diyor. D E F de bir blok halinde olacak diyor. Tamam. Ee, ama bu blokların içleri tabii şimdi mesela böyle olsa hiçbir şart olmasa üç faktöriyel, üç faktöriyel, bir de bunlar kendi içinde yer değiştirir iki faktöriyeldi. Ama şartları sıralamış bakın. Haber ve spor kanalları kendi içinde arda arda, tamam. A kanalı haber kanalları içerisinde ilk ya da son sırada bakın. A ilk sırada olacakmış. A'nın ilk sırada olduğu ne yazabilirim? B C olabilir bir. A'nın ilk sırada olduğu C B yazılabilir iki. Bir de A'nın son sırada olma ihtimallerine bakalım. A sondayken yine aynı mantık B C olabilir. A sondayken C B şeklinde sıralanabilir. Yani buradan dört farklı sıralama geldi. Çarpı. D E F ile alakalı D kanalı spor kanalları arasında ortada. Şimdi D'yi ortaya yazdığım zaman şimdi ya burada E ya burada F ya da tam tersi arkadaşlarım, D ortadayken F E olacaktır. Yani burada da iki durum var gördüğünüz gibi. dört çarpı iki. E dört çarpı iki sekiz. Ancak bir de şurada blok halinde haber kanallarıyla e, spor kanalları yer değiştirebilir. Oradan da bir iki geliyor. E, dört çarpı iki çarpı iki on altı farklı şekilde sıralama olur burada sevgili arkadaşlarım. Bunu da bu şekilde yapıyoruz ve geçiyoruz bir diğer sorumuza. Şimdi Mustafa yeni aldığı tabletini açtığında aşağıdaki görüntüyle karşılaşmış. Buna göre Mustafa üç farklı harf, üç tane harf varmış Mustafa'nın kullanacağı ve beş farklı rakam kullanarak. Harflerimiz ne olsun? Aklımıza gelen ilk harfler A, B, C olsun. Ee, ve beş farklı rakam kullanarak tabletin şifresini e, kaç farklı? beş farklı rakamda bir, iki, üç, dört ve beş olsun. Bunları diyelim. Tabletin şifresini kaç farklı şekilde oluşturabilir demiş. Ee, bir de Görsele de dikkat edelim arkadaşlar. Burada bir bilgi var. Şifrenizde bir büyük ya da bir küçük harf ve birbirinden farklı üç rakam olmalı demiş. Bak şart da bu. Demek ki büyük harfler de kullanılabiliyor. Yani üç farklı harf dedi ama şimdi küçük a, B, C dedik. E, büyük A, B, C. Şimdi bunlar farklı harf olmuyor. Aynı harfin büyük ve küçük versiyonu oluyor. O zaman altı farklı ihtimal var. Bunlardan dedi bir harf olacak dedi. Bir tane harf, üç tane rakam sıralanacak. E, üç tane rakam. Şimdi bir harfi buradan nasıl seçerim? Bakın üç tane küçük, üç tane büyük olduğu için altı farklı şekilde seçilebilir. Geri kalan üç rakam da e, nasıl olacaktır? Şuraya beş rakamdan beşi de gelebilir. beşi de gelebilir. beş geriye dört rakam olacak. Birbirinden farklı çünkü. E, farklı üç rakam dedi. Bakın buraya dikkat. Çarpı üç rakam gelebilir. Öyleyse arkadaşlar bakın şurası beş, dört, üç şeklinde sıralandı. Buraya da altı harften biri gelebilir dedim. Şimdi burası o zaman şöyle oldu. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç burası yirmi, altmış, altı çarpı altmış. Ancak bakın bu harfin, şimdi harfin yeriyle alakalı bilgimiz yok. Mesela harf en başta diğerleri rakam gibi bir şey yok. Belki harf ikinci sırada olabilir. Belki harf üçüncü sırada olabilir. Belki harf dördüncü sırada olabilir. Yani bu benim yazdığım altı çarpı altmış harfin en başta olması. E, ikinci sırada, üçüncü sırada, dördüncü sırada olabilir. O zaman bu altı çarpı altmıştan kaç tane ihtimal var? dört farklı durum var bunun da. altı çarpı altmış e, üç yüz altmış yapar arkadaşlarım. Çarpı dört yaparsak bin dört yüz kırk yapar cevabımız. Umarım burayı anladınız. Tekrar ediyorum. Şimdi harfin en başta olduğu altı harften birini yazabilirim dedim. altı. Geri kalan üç yere üç rakam, beş tane rakam içinden beş, dört, üç şeklinde sıralanabilir dedim. Bu da altmış yapar dedim. altı çarpı altmış. Ama bu altı çarpı altmış harfin ilk en başta olduğu. E, bir yanda olduğu yine altı çarpı altmış oradan var. Bir yanda olduğu altı altmış oradan var. O zaman dört tane böyle ihtimal var. Yani harf burada da olabilir, şurada da olabilir, şurada da olabilir. Onu da dörtte çarpım bin dört yüz kırk cevabımız oldu sevgili arkadaşlarım. Ee, geçiyorum bir diğer sorumuza. Şimdi her satır ve sütunda bir, iki, üç rakamlarının birer defa kullanmak koşuluyla yukarıdaki gösterilen üç çarpı üç boyutundaki dokuz birim kare oluşturacaktır diyor. Örneğin bir, iki, üç işte örneği göstermiş. Ne var arkadaşlarım? Bak bir burada varsa bir daha hem aynı satırda bir kullanılmayacak hem de dikeyde bir kullanılmayacak. Sudoku zaten biliyorsunuz Sudoku'da böyle oynanıyor. Ee, Sudoku oynayan arkadaşlar bu soruyu daha hızlı yapacaklardır. Şimdi e, buna göre diyor bu doldurma işlemi kaç farklı şekilde gerçekleşebilir demiş. Şimdi arkadaşlarım bakın e, bir, iki, üçü yerleştireceğiz ya. İlk başta ilk sıra için bomboşken hiçbir e, şart yok. O zaman şuraya üç rakamdan üçü de gelebilir. Buraya ikisi de gelebilir. Buraya da biri gelebilir. üç, iki, bir. Öyleyse burada üç, iki, bir, e, altı yaptı mı? Yani üç faktöriyel altı yaptı.
Buranın sıralaması. Burada sıkıntı yok. Peki aşağıya bakalım. Burada şimdi çok dikkat edelim arkadaşlarım. Bir tanesini seçip altından başlayalım. Mesela bu üçün altına ben kimleri yazabilirim? Buraya kaç tane rakam ihtimalim var? Hocam ya iki ya bir. iki ihtimaliniz var. iki ihtimal var. Atıyorum buraya gittim ikiyi yazdım. Buraya iki yazarsam e, buraya ben şimdi ne yazmam gerekir? E, buraya iki yazdığıma göre diğer taraflara ne yazmam gerekir arkadaşlarım? E, şuraya e, üç ve bir kaldı. E, biri buraya yazamayacağıma göre, bakın biri buraya yazamayacağıma göre niye? bir, bir alta gelemez. O zaman birin kesin yeri burası, üçün kesin yeri burası. Yani bunların ihtimali yok başka. Birer ihtimali var. Tamam mı? Başka bir ihtimal kalmadı. Yani şunun için buraya iki ihtimal dedim. üç hariç. Ama buraya iki yazdıktan sonra mecburen buraya bir, buraya üç yazmam gerekiyor. Bunu e, anladığınızı umuyorum arkadaşlarım. Bir daha söylüyorum bu kısmı. Bir daha hemen hızlıca tekrar ediyorum. Şu alt kısmı burası çünkü önemli, sorunun kopuş noktası. Şimdi dedim ki burada alttan şimdi üç, iki, biri yerleştirdim. Herhangi birinin altına, üçün altına. Mesela dedim ki üçün altına üç gelemeyeceğine göre iki veya bir gelecek. İkisinden bir ihtimal. Yani o zaman buraya dedim iki yazdım. İki ihtimalden biri vardı. İki ihtimalim vardı. Kullandım. iki yazdığımı varsayıyorum. Şimdi kaldı üç, bir. Şimdi üçü buraya, biri buraya yazamam. Niye yazamam? bir, birin altına gelemez. O zaman birin kesin yeri burası, üçün kesin yeri burası. Bunlar birer ihtimal. Başka ihtimal yok çünkü. Şimdi bakın alt satıra geçtik. üç, iki, e buraya bir ihtimal kaldı. Başka ihtimal yok. iki, bir, buraya bir ihtimal kaldı. E, üç yazmak başka ihtimal yok. bir, üç, buraya bir ihtimal kaldı. iki. Yani bundan sonrakilerin hepsi bir, bir, bir şeklinde sıralanıyor. Onları yazmaya gerek yok. Demek ki üç faktöriyel çarpı iki. üç faktöriyel nedir arkadaşlarım? altıdır. altı çarpı iki, on iki farklı şekilde biz burayı doldurabiliriz. Başka bir ihtimal de yoktur sevgili arkadaşlarım. Ee, anladığınızı umuyorum inşallah bu soruyu da. Geçiyorum bir diğer sorumuza. Bu da konumuzun son sorusu olacak. Bu testimizin son sorusu. Eylül aşağıda gösterilen e, sosyal medya e, hesabının profil sayfasında düzenlenen sayfadaki profilin başına tutturacağı ilk iki fotoğrafını portre, portre fotoğrafı olmasını istiyor. Evet. Eylül'ün birbirinden farklı kaç tane portre fotoğrafı varmış? üç tane portre fotoğrafı varmış. üç tane manzara fotoğrafı varmış. Toplam altı tane fotoğraf varmış. Buna göre profil fotoğrafı, çok özür arkadaşlarım, beklenmeyen telefon, ben sessiz aldım. Evet. Şimdi buna göre, buna göre dediğine göre bakalım şimdi ne olacaktır? Ee, evet. Devam edelim hemen. Ee, üç portreyi ilk ikiye yerleştirecek. Bakın arkadaşlar şunu siyah kalem alayım daha belirgin olsun. üç portreden e, buraya üçten üçü de gelebilir. Birinci ihtimal. İkinci resim yerine de ikisi gelebilir. üç çarpı iki ne olacaktır arkadaşlarım? Burada üç çarpı iki ihtimal burada var. Çünkü üç portreden e, buraya üçünü de koyabilirim. üç.
Elimde kaldı iki portre fotoğraf. E, ikisini de koyalım iki. üç çarpı iki buradaki ihtimalleri yazdım. Peki geriye kalanlarla alakalı herhangi bir şart var mı? Şurada portre olacak, manzara olacak falan var mı? Yok. Veyahut da diğerleriyle alakalı hiçbir şart yok. Kaç tane kutucuğum kaldı arkadaşlar? E, dört tane kutucuğum kaldı. E, o zaman e, bunlarda dört tane de fotoğraf var elimde. Çünkü e, toplam altı fotoğraf vardı zaten. Burada altı fotoğraflık yer var. E, geriye kalan elimde bir portre, üç tane manzara. Farklı manzara fotoğrafı kaldı. E, öyleyse dört fotoğrafta kendi içinde dört faktöriyel şeklinde sıralanır. üç çarpı iki bunu yerleştirdim. Kalan dört fotoğraf da buraya dört faktöriyel şeklinde yerleşti. altı çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi dört de yüz kırk dört yapar. Buradan cevabımız sevgili arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Umarım anlaşılır, istifadeli bir ders olmuştur sizler için. Ee, arkadaşlar çalışmalarınızda başarılar diliyorum. T Y T sınavına girecek arkadaşlara e, hem sınavında hem denemelerinde başarılar diliyorum. Eğer onuncu sınıf arkadaşlar izliyorsa, yazılıya gireceklerse onlara yazılarında başarılar diliyorum. Ee, hepinize iyi çalışmalar. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Selamlar. Bir sonraki dersimizde kombinasyon e, konusunu e, başlayacağız. Onun e, hem konu anlatım sorularını çözeceğiz. Hem kaynağımızdan bir daha bahsedeyim arkadaşlarım. Bu kaynağımız King Yayınları üç dört beş yayın grubunun çıkarttığı bir soru bankası. Ee, içerik olarak sıfırdan başlayıp, yani en kolay sorudan, konuyu öğreten kavrama sorularından başlayıp ileriye kadar gidiyor. Yani ÖSYM tarzı sorulara kadar gidiyor. E, kolaydan zora bir akışı var. E, o nedenle kavraması daha kolay e, sorulardan oluşmuş oluyor. E, inşallah alırsanız istifade edersiniz veya buradan da takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, almanızı tavsiye ederim. Yani güzel bir kaynak, zaten sorularını da çözüyoruz. Yani güzel olmasa e, beğenmesek burada çözmeyiz. Tavsiye ediyoruz. Tavsiye ettiğimiz kitaplardan birisi sevgili arkadaşlar. Tekrardan iyi çalışmalar diliyorum. E, selamlarımı iletiyorum. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.